Dur abi geliyorum dur. Dur abi gel. Dur bakayım. Al bakayım şunu bir tane. Al. Çok lezzetli bu bak. Bir tane tadına baksan. Dur sen, senin var mı aman? Bak bak köpekten korktuğuna bak. Gel. Gel bir tane ye gel. Gel bakayım bir tane. Şu çubuktan ye bir tane gel. Hı, gel gel. Gel, pis, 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 pis. Gelin. Hadi. Hadi bakayım. Al oğlum al. Al bakayım. Bak enerji çubuğu bunlar. Heh. Onlar iyi bari hadi. Hı, ne kuzum. Güzel kuzum benim. Sen köpeklerle çok mu iyi anlaşıyorsun? Hı? Hı? Heh. Gel. Gelin bakayım. Heh. Doydunuz mu? Ne çabuk doydunuz. Durun. Ah, al bakayım şunu yiyecek misin sen? Al bakayım. Al. Çok lezzetli. Bir tane tadını bilseniz. Tadına baksanız bir tane. Gel bakayım sen de kokla hadi. Hadi sırayla koklayın bakayım gelin. Ne? Ne? Durun geliyorum. Geliyorum geliyorum durun. Şenlik var arkadaşlar. Şenlik var şenlik. Heh. Tamam. Hadi bakalım hadi bismillah. Gel. Benim bekliyorsun. Gel dur dur. Bir, bir ayağımın altından bir çekil. Tamam vereceğim size. Bak size ne getirdim bak size sürpriz getirdim. Gel bakayım. Oğlum şundan da ister misin? Kedi maması da ister misin? Ha? İster misin kedi maması da? Hadi gel bakayım. Hadi. Gel, pis, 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 pis. Gelin bakayım gelin. Şşt, dövüşmek yok, kavga yok. Kavga edenleri sevmiyorum. Gelin bakayım. Gel. Gel pis, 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 pis. Gel hadi bakayım. Hadi. Tamam tamam sana da veriyorum. Aa. Yapmayın böyle şeyler çocuklar. Bak bir sürü mamayı ziyan ettiniz. Bir sürü mama ziyan oldu. Gel.
Gel. Hadi burada burada gelin gelin. Gelin gelin burada gelin. Gel. Gel bakayım al. Al al al. Al hadi al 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 al. Hadi bakayım. Kavga yok tamam mı? Kavga yok tamam mı? Koş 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 bebeğim koş. Koş bebeğim koş. Gel. Gel bebeğim sana da var sana da var gel. Gel bakayım gel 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 gel. Aa bebeğin mamasını niye kaptın? Bebeğin mamasını niye kaptın? Gel bakayım gel gel. Hepinize var oğlum hepinize var hepinize. Hepinize var. Oğlum sana bitirdin mi mamanı? Bitirdin mi? Bak sana güzel güzel mamalar koymuştum ben. Gel. Gel hadi. Gel güzel oğlum benim benim. Akıllı oğlum benim. Benim güzel oğlum. Gel hadi hadi. Ye hadi. Getiriyorum ben sana gene. Şşt, dövüşmek yok. Kavga yok. Kavga yok. Vereceğim vereceğim. İkinize de vereceğim. Dur. Bak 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 yanağını tutmuş. Bak bak bak. Bebeğin yanağını tutmuş. Bak gel. Gel gel şuradan şuradan bebeğim şuradan şuradan gel. Hadi. Hadi bakayım. Sen yemedin mi kuzum? Gel kuzum gel. Dur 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 dur. Gel bebeğim gel. Veriyorum sana da gel. Gel al al gel gel gel. Küçük siyah bebeğimiz kaldı sadece. Gel oğlum gel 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 gitme oraya. Gitme oraya gitme gitme gel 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 gel. Gitme oğlum oraya gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel sana da var gel. Siz durun siz durun bakayım siz durun. Gel bebeğim gel al al al. Gel burada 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 gel. Gel al gel al bebeğim. Sen dur sen dur sen dur sen dur. Sen dur sen dur sen dur. Sen dur bebek yiyecek bebek yiyecek dur. Siz durun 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 bebek yiyecek bebek yesin durun. Bebek yesin durun. Bebek yiyecek bak o bebeğin. O bebeğin o bebeğin. He ne istiyorsun ne? Kafam karışıyor siz böyle yapınca. Bak bak burada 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 burada. O bebek yiyecek onu onu bebek yiyecek gelin. Gel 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 siz buraya gelin. Gel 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 burada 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 gel. Gel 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 gel. Gelin bakayım gelin gelin. E öyle. Hep yaş mama istiyorsunuz. Hep yaş mama olur mu? Abi bebeğim, abi bebeğim sen buradan ye. Abi bebeğim al. Al, al. Hadi bakayım. Bak bebeğin mamasını bırakın. Bebeğin mamasını bırakın. Gel. Gel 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 gel. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Of. Bir mamaya kaç ortak çıktınız? Oo. Gel hadi. Gel kuzum gel. Gel sana da vereyim. Gel gel hadi hadi hadi. E, bitti mamam kalmadı. Bak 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 bak. Hadi bakayım. Hı. Hepiniz yediniz işte. Şuralara saklayalım arkadaşlar. Yağmur var çünkü. Hı.
Ne? Ne bıdılıklarım. Tamam kuzum, sana getireceğim. Gel. Gel bakayım. Gel. Niye yemedin bisküvitini? Bisküvitini niye yemedin? Hadi bakayım. Beğenmedin mi? Hadi bakayım ye. Şişt, kavga yok, kavga yok. Kavga yok, tamam mı? Hı. <coughs> Hepsi yaş mama istiyor arkadaşlar. O kadar o kadar yaş mamayı nereden bulacağız? Öyle <coughs> tadını bilmedikleri şeyleri de beğenip yemiyorlar. <coughs> Aha. Almanya'dan gelen köpek kemiğini bile yemiyor işte bak. Orada duruyor bak. Bak gel. Gel hadi. Şunu yemeleri lazım. Şundan çok değerli şey yemiyor işte. Al bakayım, yiyeceğiniz mi siz? Heh. Heh, hep ödüllerim benim. Şişt, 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 şişt. Bebeği kovalama. Hı. Güzel kızım, güzel bıdılım benim. Maşallah, maşallah. Maşallah, ne kadar güzelsiniz siz. Siz ne kadar güzelsiniz. Şunu benim bile yiyesim geliyor yani. Bunlar yemiyorlar. Heh, şunları da arabanın altına koyayım. Yağmur yağabilir çünkü. Bak bak, köpeğe, köpeğe vurmaya çalışıyor. Gel kuzum. Gel bebeğim. Gel pis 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 pis. Şunları kaldıralım. Yağmur yağacak, tamam mı? Gelin. Arabanın altına koyayım, gelin de. Gelin. Gel bebeğim. Gel. Sen de mi köpeğe pati mi attın? He? Şu köpeğe pati atıyordu demin. <laughs> Hadi şuradan. Yağmurdan korunmak için şuradan, tamam mı? Heh. Tamam. Ne? Ne? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Hadi gidiyorum ben artık. Hadi doyduysanız gidiyorum ben artık. Hadi. Oğlum şu ha bisküvileri de şunları ye, tamam mı? Bak şunları ye. Şu güzel bisküvileri ye, bunlar lezzetli bak. Bak hadi sen ye kuzum, hadi. Hadi hadi bıdılığım. Bak köpeklerle ne kadar masum bir köpek. Aa, bir tane daha gelmiş. Hı. Kedi enjoy'ları seçiyor içinden. Enjoy'ları seçiyor, ötekilerini yemiyor. Heh, tamam, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Heh.
Bıraktım bıraktım. Hepinize bıraktım mama. Hepinize bol bol mama bıraktım, tamam mı? Sen ne geziyorsun içeride? He? Sen ne geziyorsun içeride? He mi? Söyle bakayım. Korkacaksın şimdi bak. Şimdi korkacağım bak. Gel. Gel. Gel bakayım. Korkma, tamam mı? Gel. Gel hadi. Gel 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 gel. Hadi in aşağı in hadi. Hadi in. Bekliyorum seni hadi. Hadi. Bıdılığım ne güzelsin sen, ne şirinsin ya. Şunun yüzünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Hadi in aşağı. Hadi. Hadi in aşağı hadi. Hadi bakayım. Gideceğim artık bak, geç oldu hadi. <laughs> Bir de şunu deneyelim arkadaşlar. Bir de yanımızda şeyimiz var böyle. Yani köpekler için de çok şey var yanımda ama bir saniye göstereceğim. Heh. Heh. Bu da bu da köpekler için arkadaşlar. Bu da köpekler için bakın. Gel bakayım gel. Gel oğlum, yiyecek mi bakayım gel. Gel hadi. Hadi bakayım. Hadi. Ne oldu? Beğenmedin mi? E güzeldi bu. Bu çok güzeldi bak, bir tane tadına baksana. Bir tane tadına bak hadi. Çok güzel bu bak, çok lezzetli. Vallahi bak çok lezzetli, gel. Hadi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpekler için ama yemiyor. Gidiyorum ben. Bıdılığım. Bakayım başka köpekler için ne varmış arabamda. Arabamda köpekler için sürpriz neler varmış. Bir daha buldum. Tavuk. Tamam. Evet, sürpriz sürpriz çıkıyor, sürpriz çıkıyor, çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Tavuk eti. Gel. Gel bakayım. Gel pis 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 pis. Gel bakayım. Bir de şunun tadına bak bakayım gel. Gel. Bu tavuk ama bildiğin tavuk bu. Heh. Beğendin mi en sonunda? Hadi bakayım. Hı. Aferin oğlum.
Heh, siz de istiyor musunuz tavuk? <laughs> Köpeğin yediğine bakıyorlar. Sen de istiyor musun bıdılım? Gel sana da tavuk vereyim gel. Arabamda böyle sürpriz şeyler çıkabilir arkadaşlar her an. Bakalım başka ne varmış köpekler için. Köpekler için şöyle bir şeyim varmış. Bir de bunu deneyelim. Bir saniye. Açalım önce. Evet. Gel bakayım. Bak. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel bakayım hadi. Bu da et. Et bu. Et. Et oğlum bir et lan et. Et et. Hadi bakayım. Hadi. Bir tane dene hadi. Al. Gel. Gelin bakayım. Gel, gel bıdılığım gel. Gel hadi. Hadi. Ne istiyorsun bebeğim? Her şeyimiz var. Yaş mamamız kısıtlı arkadaşlar. Vallahi o çikolatayı da yiyecek. Evet onu da yiyecek. İyi tadını aldı artık. Gel, gel bakayım gel. Gel, gel. Gel bakayım gel hadi. Al. Al. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel. Burada bedava dağıtıyorlar gel. Gel bebeğim gel. Yedin mi oğlum çikolatayı? Al. Heh. Yememiş çikolatayı ye. Hadi. Et bu et et. Bak bu tavuk eti. Kurutulmuş tavuk eti. Hadi bakayım. Gel. Gel kara bebek gel. Neredesin kara bebeğim? Gel. Gel. <clears throat> Kırılmıyor. O kadar sert bir et ki. Çok kurutmuşlar. Kediler için böleyim dedim. Gel. <clears throat> Çikolatayı yemedi. Bir tane kalmış. Onu da verelim. Onu da verelim. Açtık nasıl olsa paketi. Gel. Gel oğlum hadi. Hı, aferin.
Hadi gidiyorum ben artık. Bebeğim gel. Şunu bir daha deneyeyim. Al. Al bakayım. Bu çok lezzetli bak. Bak çok lezzetli bir şey bu, gel. Gel. Hiç niyeti yok. Gel. Neyse. Sağlık olsun. Yedikleri yeter. Bayağı yediler arkadaşlar. Canlı yayınıma katıldığınız için teşekkür ederim. Vedalaşalım. Bu bölgeden ayrılalım.
Anne
Hepiniz Allah'a emanet olun.
yapmadan
Akşam saat yirmi iki otuzdan sonra görüşmek üzere.
kayıtları zaten e, bu kayıtlar soruşturma dosyasına.
Hoşça kalın.